Hepinize merhaba arkadaşlar. Mokay kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed ve bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Tuğrul var. Arkadaşlar bugün Tuğrul'la birlikte görevlerimizi tamamlayacağız. Bu görevleri tamamlamak için de Güç Ligi haritasında oynayacağız. Yeni gelen Güç Ligi haritasında oynayacağız. Arkadaşlar ben e, size dediğim gibi Stu'yu on beş rütbe yapacaktım. E, ama yaparken farem bastığım tuşu algılamamış e, ve kayıt başlamamış. Ondan dolayı Stu on beş rütbe ama videosu yok. Ondan dolayı bu hatadan dolayı. E, ama ben yirmi rütbe videosunu çekmeye çalışacağım. yirmi rütbe videosu yani kanalımda olacak. Siz abone olup bildirimleri açarsanız eğer zaten görürsünüz. Bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu Güç Ligi üç kişilik olduğu için biz e, rastgele bir tane de üye alacağız buradan. Rastgele bir tane üye çağırmamız lazım. Heh, geldi. Arkadaşlar bu şu an e, salladığım karakter A T bir bir. E, benim arkadaşım Tuğrul. Kanka hangi karakteri yasaklayayım sence burada?
Elmas kapmaca oynuyoruz. Tiki yasaklayabilirsin. Tiki veya Barley'i.
Hmm, Tick'in aksesuarı varsa sıkıntı çıkarabilir bence de.
Tiki, Tiki yasakla, ben şey alacağım. Penny alacağım.
Tamam. Onlar daha yasaklamadı. Aa, bizim takım da yasaklandı ama. Karşı takımı her yerde yasaklandı. O zaman ben Barley seçiyorum kanka.
Ben bir seçeyim. Tamam, Penny alacağım.
Ben Barley'i alacağım da bulamadım ki. <laughs>
<laughs>
Ha, buldum.
Barley şeyde en başlarda.
Buldum buldum. Seçildi. Aksesuar.
Tamam.
Bu iyi. Elmas kapmacada görevim vardı arkadaşlar.
Tamam, cillop gibi takım.
İyi denk geldi.
Hepimiz atıcı seçtik bu arada.
Öyle mi? Yo, peni atıcı değil.
Aynen. Ya şey var ya, tareti var ya.
Tareti. Tareti şey atıcı.
Benim oyunun sesini birinci turdayız.
Ben biraz ortaya ateş edeceğim. Alamasınlar.
Bizim Dyna para basmış.
Niye? Nereden anladın?
Aa! Şey Darli vardı ya adamda.
Aa, Jesse ölmek üzereydi be.
Ult, ulti dolduracağım, ulti dolduracağım bir dakika.
Abi Jesse ölmedi. Ölmek üzereydi ya.
Tamam.
Lan Jesse.
Şuraya ulti çakacağım abi. Şuraya ulti çaktık mı sıkıntı yok. Tamam, ben aldım onu, ben aldım onu.
Jesse'nin canı minnacık.
Jesse'ye, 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 Jesse'ye. Jesse'ye oynayın.
J iki ama şurada.
Tamam.
Ana ölmedi adam ya. Adam ölümsüzlük hilesi açtı bildiğin ya.
Oo, tamam, geri kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç. Tara geldi. Sağda Tara var, sağda Tara var.
Ateş ederek kaç.
Bir dakika. Bir dakika aga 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 git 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 git. Tam benim taret vuruyor ona. Tamam.
Tamam ben de biraz hasar verdim.
Bizim tane risk kaldı ya. Bizim Tara Onur bu arada.
Anam be.
Allah belanı. Allah belanı oğlum. Allah belanı lan. Kanka tek üflemelik canım kaldı.
Arkadaşlar e, Tuğrul'la ilerleyen videolarda Brawl Stars dışında oyun videoları da çekeceğiz.
Aa,
Valorant veya P U B G'de çekmeyi düşünüyoruz. Siz abone olup bildirimleri etkin tutarsanız çekersek anında haberdar olabilirsiniz. Anam uy. Aha Jacky yaptı, canı az, tamam. Kanka şurada Tara var. Ben çok kötü bir şey yaptım. Tar tamam Tara'yı yavaşlattım.
oğlum o Tara var ya, o Tara çok çorapsız lan.
Yes be, işte bu.
Oo, helal Dayna. Kaç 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 kaç.
Geldikleri an ulti.
Kaç, kaç, kaç.
Ta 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 ta. Oo.
Bizim Dayna oynuyor ama bir daha oynarız herhalde.
Allah be öldüm.
Alırsınız.
Heh tamam tamam.
Kazandık, helal helal.
Aldık. Güzel maçtı. O değil, aynı karakterle tekrar tekrar oynuyorsun ya, kötü yanı o. <laughs>
Yo, aslında taktik geliştirmiş de oluyoruz yani. Çok kötü bir yanı yok aslında.
Kötü karakteri aldıysan yandın yani. Öyle bir şey var.
Aynen. Yani işte o yüzden dengeli şeyler seçeceksin.
Ben biraz ortayı tarıyorum. Aha tamam.
Tamam Tuna, şu Dayna'yı şeyi alın, tarayı alın.
Dyna. Aa.
Tamam helal. Şunu al, şu Jesse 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 Jesse.
Bir dakika.
Ha Jackie geldi. Kanka öldür şunu. Tamam Taret tükür onlara.
Aha tamam. Dyna aldı onu.
Taret tükür onlara Taret.
Hop.
Ulan hasar vurup duruyorum dur. Benim Taret tükürüyor adamlara.
Bir dakika. Kanka Allah.
Gelin lan.
Arkadaşlar uzatmaları kaldık. Şimdi üçüncü maça geçiyoruz. E, maçı çekmeyeceğim. Yoksa uzun oluyor. Arkadaşlar üçüncü maçı kaybettik ama e, gördüğünüz gibi bir maç daha önceden kazandığımız için aldık.
Baş...
Yani görevin birazını tamam tamamlayabildik. Aa adam gitti. Kanka dur bakayım başka görevi olan karakter var mı? Şey var. Aa Jesse var. Dur tamam. Neymiş görevi? Hemen bakayım. Lan karakterleri girdim yanlışlıkla. dokuz düşman yok et. Tamam. Ben bir tane daha rastgele e, adam çağıracağım arkadaşlar. Tamam geldi birisi daha.
Kanka benim bir dakika. Aa Türk geldi lan.
Evet.
Türk geldi. Aga adam yirmi rütbe ha, bu oynar.
Arkadaşlar biz hazırlıkları yapalım. Siz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bize.
Maça başladıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben Mortis'i yasakladım.
Oo. Bip bip.
Bize savaş topu haritası çıktı. Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Ben Jess'i seçtim. Tuğrul M seçti. Ee, öbür rastgele gelen arkadaş da Bull seçti. Mortis'i de yasakladı. Birinci tur.
Oğlum bu adam parayı gömmüş lan.
Ki aa evet.
Gümüş bulu var adamın.
Ya da biriktiriyor da abi. Biriktiriyor da olabilir. Oğlum karşı taraf Leon falan. Ha. Kanka şu Nita, Nita'yı al, Nita'yı, Nita'yı al.
Ulan Nita'yı aldım. Bir dakika.
Arkadaşlar maç zorlu geçiyor. Karşı taraf güçlü karakterler de almış. Mortis'i yasaklamam <laughs> bir işe yaramadı gibi.
Oh, oh. Tamam güzel.
Kanka dur, çok açılma.
At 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 sık at sık.
Şuraya taret.
Tamam.
Dur şu an aksesuar basmayacağım. Allah dur. Hayır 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 hayır. Ha tamam. Oo tamam dur, ben killeri alıyorum. Benim görevim tamamlanmak üzere.
O, o Leon'u aldık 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 aldık. At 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 at.
Hadi hadi at golü. Dalga geçmeden işte bu.
Helal. İşte bu.
Gelen adam da iyiymiş ha. Hemen şöyle bir taret.
Aynen.
Aksesuar. Ta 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 ta.
Çok açığa attın ama taret ya. Biraz daha şey atsaydın.
İşte bu.
At. Helal.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci maçımızı aldık.
İşte bu. Tamam.
İkinci maçı da alıp kazanacağız. İnşallah uzatmalara kalmayız. Tek korkum şu an o. Hop hop hop. Bir dakika.
Yürüyün gidin lan. Sait'imi yalnız bırakın.
Anam dur.
Kanka adam ayı gönderdi.
Allah be, olmadı ya. Of. Adamın canına bakar mısın?
Aga Leon'u yavaşlattım biraz.
Nita'nın canına bakar mısın? Çok azdı. Abi.
Tamam lan. Adam kalenin önünü açtı, kötü oldu.
Alacağız, merak etme. Şu çalıya ben şey koyayım.
Oo, tamam. Bir dakika, bir adamlar gelsin, adamlar gelsin.
Come on. Abi şunun Nita'nın ayasına donup duruyorum ya.
Kanka kanka.
Sinirim bozuldu.
Kanka dur. Ak aks.
Shelly var burada.
Tamam.
Leon geliyor. Leon geliyor. Leon görünmez oldu. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tek ben kaldım. Ve taretim. <laughs> Ne yapacağım? Bir dakika. Heh, heh, heh. Tamam. Hadi taret be.
Tamam gelsin onlar, gelsin onlar.
Bir dakika. Uy.
Ama en sevdiğim taret Penny'nin abi ya. Penny'nin taret var ya mük.
Jesse'nin ama aksesuarı da güzel. Aha tamam tamam atacağız atacağız atacağız. Atmam lazım. Bir dakika hayır ya oğlum yine aksesuara kapıldım ama ya. Arkadaşlar bu maç galiba uzun olacak. Ben bitince açayım tekrar. Arkadaşlar bir gol attık ee, ama bu maç bitmiş sayılmaz. Ben bittikten sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar bizim bir golümüz vardı. Geri sayım başladı. Ve kazandık arkadaşlar. Oğuz!
Son anda.
Son saniyede bizim adamımız bir gol daha attı.
Son anda.
Ve gördüğünüz gibi iki maçı da aldık.
Kanka hemen şey yapalım.
Gördüğünüz gibi görevimiz tamamlanmış mı? Evet arkadaşlar Jesse'nin görevi de tamamlanmış. Ama savaş topu haritasının görevinin tamamlanmasına çok az kalmış.
Direkt hazır ver. Direkt hazır ver.
Yani onu da tamamlayabilirdim de. Aa adam gitmiş be.
Kanka adam çıktı ya. Abi o çok güzeldi.
Evet ya. Ama win aldık yine. Savaş topunun savaş topu haritasının görevinin tamamlanmasına çok az kalmış. Biraz daha hasar versem e, alıyormuşum o görevi de. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimi etkinleştirebilirsiniz.